Meslektaşlarımızla biz bunu tartıştık. Güvenli turizm sertifikasının yararları nedir, ne değildir diye. Ve genelde şu ortaya çıktı. Türk turizmi gelişirken bizim ülke olarak sloganımız misafirperverlik ve temizlik ilkesiydi. Zaten turizmi bu çerçevede geliştirdik, özellikle Antalya'da. Şimdi bu geldiğimiz noktada güvenli turizm sertifikasının son gelişmelerden sonra çok etkili olmadığını da farkındayız. Şöyle ki bütün dünyada kabul gören bir aşı sertifika programı var. Yani aşı pasaportu da deniyor. Bu program dahilinde zaten PCR testi ya da aşı pasaportu, aşı sertifikası zorunlu hale geldi. Yani bütün dünyada, bütün Avrupa Birliği özellikle bizim rekabet ettiğimiz pazarlar bu sistemi uyguluyor. Biz de süratle bu sisteme adapte olabilirsek, çünkü çok geç kalmış değiliz, daha yararlı olabileceğini düşünüyoruz. Ve dediğim gibi her şeyin başı bize bir gider kalemi de bu. Otel fiyatlarını herkes takip ediyor. Konaklama sektörünün krizi zaten çok büyük. Bir gider kalemi de bunun olmasını istemiyoruz. Hükümetten, Turizm Bakanlığı'ndan bu konuda destek bekliyoruz. Ve bu gider kalemini bizim için kaldırmasını istiyoruz. Biz Antalya Ticaret Sanayi Odası Otelciler Meslek Komitesi olarak bir karar aldık. Dedik ki yani karar da tavsiye kararıdır. Turizm Bakanlığı'na iletilmesi şeklinde Turizm Bakanlığı değerlendirecek bunu. Güvenli turizm sertifikasının zorunluluktan çıkartılıp isteğe bağlı hale gelmesiyle ilgili bir karar aldık.
Merhaba, bir tane bindallı alabilirim.